Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir bedwars Gamemode bir troll ile daha karşınızdayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Klasik Game Mode trollerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benden asla vazgeçemediğiniz ve izlemekten asla sıkılmadığınız bedwars gamemode bir troll ile tekrardan karşınızdayım. Ben ne kadar çekmek istemesem de siz sürekli çek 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 diyerek zorla çektirdiğiniz <laughs> bedwars gamemode bir troll, evet ondan bahsediyorum. Bugün aklımda değişik fikirler var. Saçma saçma şeyler yapmak istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bugün trollemekten daha fazla insanları birbirlerine trolleteceğim. Aklımda güzel şeyler var, o yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve aynı zamanda bugün bugün farklı bir mouse'la oynuyorum. Bugün e, Rampage sağ olsun bana bir mouse yolladı. Drag click özelliği olan harika bir mouse. Şu anda zaten ekranda çıkmıştır büyük ihtimalle mouse. E, güzel bir mouse. Ben de bunu kullanıyorum. Açıklamada da linki var. Drag click için özel bir mouse'muş. Öyle üretilmiş yani, haberiniz olsun. E, al satın almak isteyenler veya incelemek isteyenler açıklama kısmından e, link, linkine ulaşabilirler. Aynı zamanda bu, bu mouse'u ben Discord'umda çekiliş olarak veriyorum şu anda. Açıklamada Discord'um var. Gelip detayları aktiflik kanalından görebilirsiniz. Tamam. Şimdi ben böyle duyurumu da yaptığıma göre, mouse'la size söylediğime göre hızlısından base'imin her yerini su yapmak istiyorum. Zaten görünmezim. Şu an beni görmüyorlar. Burada bariyerler falan filan da var. Baya baya tehlikeli olacak benim base'ime gelmek. Şimdi oyunda birini çok güçlü biri yapmak istiyorum. O yüzden troll, O P, iksir diye şöyle rastgele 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 gözümü kapatacağım. Zaten Allah, zaten dört kişi kalmış oğlum ben harici. Madem pembenin yatağı kırıldı, bu iksiri pembeye veriyorum arkadaşlar. Bu iksir çok kuvvetli bir iksir ve ben de bunu pembeye bahşettim. Osman Baba, iksirini alabilirsin. Şimdi base'ime bir kırmızı geldi. Jelibonsuz pizza base'ime geldi ama kardeşim neyi kırmaya çalışıyorsun? Kıramayacaksın onu. Bak hala kırmaya çalışıyor. Yazık çocuğa ya. Jelibonsuz pizza yazık değil mi arkadaşlar? Peki onu esir alsak nasıl olur jelibonsuz pizzayı? Şöyle. Esir alamadım ve ayrıca galiba benim setlerim gözüküyor. Ben şöyle setlerimi de hızlıdan bir çıkartayım. Hiç gözükmeyeyim. Burada YouTuber olduğunu anlarlar mı acaba? Ee, anlamazlarsa birazcık garip olur sanırım. Bu arada yanımdaki base'ler falan filan iyice yokmuş oyunda. Aa, Osman iksiri içmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Osman iksiri içmiş, hadi bakalım. Osman iksiri içmiş, hadi bakalım. Lan hileci falan filan yazıyorlar. Şimdi bir troll yapacağım Osman'a. Osman'a nasıl bir troll yapalım biliyor musunuz? Onu biraz hapsedelim. Şuradaki şeylerden bir tanesini yapmak istiyorum. Tuzak, troll, tuzak. Ee, Osman diyelim şöyle. Osman baba, tamam. Osman'ı birazcık tuzaklayalım. Osman oradan bir çıkamasın. Osman ee, birazcık ağlarda kalsın. Çünkü Osman birazcık tehlikeli olmaya başladı o iksirle beraber. Ve diğerlerini de yatağını kırmaya çalışıyor. Turkuaz kaç. Oha. Yalnız gerçekten Osman'ı zapt edemiyorum arkadaşlar. Baksanıza. Şu an Osman'ı zapt etmek benim için çok güç. Osman'ı örümcek ağlarına boğuyorum abi. Osman örümcek ağlarına boyuyorum. Bu arada daha fazla gamemode bir troll gelmesini istiyorsanız bu videoya gerçekten güzel bir like bekliyorum sizden. Şu arkadaşı da görünmez yapacağım.
<laughs> Gerçekten güzel bir like sayısı bekliyorum sizden çünkü e, gamemode bir trollü artık daha ne kadar atmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Bu yüzden abone olmanız ve bu videoya like atmanız gerçekten çok önemli, devamının gelmesini istiyorsanız. Şimdi hiç görmediğimiz biri var mı? Var. E, bu arkadaşı ilk defa görüyorum ben. Yiğit Berçin kendi yatağını kırmaya çalışıyor. Çok tehlikeli bir arkadaş. Bu arkadaşı da O P yay vermek istiyorum. Al bakalım. Al bakalım dostum. Umarım görür. Bir saniye, görmedi. Şöyle üstüne atalım. Bu O P'yi Yiğit Berçin'e vereceğim ve bu verdiğim O P yaylar falan gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güç üç yüz kırk beş, yumruk, alev falan, sonsuzluk, her şey var bu yaylarda. Bu arada Osman şeyi öldürmeyi başarmış tekrardan. Şöyle biz Osman'ı tekrardan bir ee, örümcek ağına takalım. Şöyle örümcek ağına bir takalım Osman'ı. Tamam, Osman'ı iyice sıkıştırdık. Şimdi benim base'imde kırmaya çalışan kırmızı oyundan çıkmış bu arada arkadaşlar. Kırmızı trollere dayanamayıp oyundan çıkmış. Elimizde sadece Osman, Flax ve Davut yiyen kedi kaldı. Davut yiyen kedinin ölmesini istemiyorum. Oğlum salla yazıyor Osman Baba. <laughs> Osman Baba'yı iyice sıkıştırdık arkadaşlar. Peki Osman Baba'nın üstüne bir de Osman Baba'nın yatağı kırıldı. Güçmüş verdik buna, bayağı şey oldu. Ee, ok yağmuru yapsak şöyle. Nasıl olur? Ok yağmuru Osman Baba diyorum. Gelecek mi? Aa, ok yağmuru yok mu? Nasıl yok? Bir saniye, ne var? Ok yağmuru yok da ne var? Legolas değil. Salla değil. O P set değil. Ok yağmuru, tamam, doğru yazdım. Neden Osman Baba ok yağmuru atmıyor? Arkadaşlar ok yağmuru bozulmuş. Yagagmuru yazmışım. Çok özür dilerim. Ok yağmuru. Osman Baba, tamam. Osman Baba tut bakayım. Hop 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 hop. Arkadaşlar Osman bug'a girdi. Arkadaşlar Osman bug'a girdi. Osman bug'a girdi. Biz hakka Osman'ı nasıl kurtaracağız? Osman'ı şöyle kurtarabilir miyiz? Ee, evet, Osman oyundan çıktı ve eğlendi. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle Osman'ı Fly'dan attı. Tamam. Elimizde iki tane şanslı arkadaş kaldı. Bu şanslı arkadaşları birazcık daha da trollemek istiyorum. Özellikle Davut'a. Şöyle troll. Ayna. Davut yapsak nasıl olur? Davut yan kedi. Şöyle şöyle <laughs> Davut Davut bir anda karşında kendisini görünce şaşırdı. Lan diyor. Lan diyor. Davut şu an bayağı bir bayağı bayağı bildiğin bayağı bayağı şaşırdı. Baksanıza hareketlere. Bu arada aklımda çok güzel bir video içeriği var. Bununla bir YouTuber, bu trollerle bir YouTuber arkadaşımı trollemek istiyorum. Hangi YouTuber arkadaşımı trollemek istediğimi de e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Gidip onu trolleyebilirim. Gayet güzel olur bence. Şimdi T P Flax'a gideceğim. Bir Flax'a T P'lenemiyorum değil mi? Çok özür dilerim. Flax nerede? Ha, Flax benim. Tamam, Yiğit Berçin'miş, özür dilerim. Yiğit Berçin'e bir şeyler vermek istiyorum ama ne verebilirim inanın bilmiyorum. Şöyle Game Mode'dan biraz onu zümrüt çoğaltalım. Ee, O P Y'yi biz aslında Yiğit'e mi vermiştik? Hatırlamıyorum ki. O P Y'yi Yiğit'e vermiştik abi. Şöyle ikisine de altmış tane zümrüt vereceğim. Bakalım bunu hayırlı olarak kullanabilecekler mi hayırlı bir şekilde. Şöyle havadan gelen zümrütleri Davut'a da atalım.
İkisi ortalığı karıştıracak gibi gözüküyor. Başka trollerden bu arada e, görünmezliğim azalıyor. Hemen şöyle görünmezlikle atalım kendimize. Tamam, geri geldi. Şöyle troll, diğer troll komutlarınıza bakalım. Ne var? Thor var. Hedefi Thor'un laneti. Oo, bunlar çok sıkıntılı. Bunlar çok sıkıntılı. Hedefin ekranını beş saniye boyunca çok feci titretir mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Davut nerede? Redexit abi diyor. Ben Redexit değilim dostum. Troll. Salla. Davut diyelim şöyle. Davut diyen kedi. Ekranı sallıyorum şu anda. Büyük ihtimal lan yazıyor çete. Korktun mu diyelim şöyle arkadaşa. Korktun mu diyelim de biz olduğumuzu anlasın hadi. <laughs> Burada trollerin kralı varsa sonoyuncuda trollerin kralı benimdir dostum. Tamam mı? Sonoyuncuda troll varsa onun kralı benimdir. Erenay abi hayranın bım up yazdı. <laughs> Süper. D C yazacağım abi. Abi diyor Yiğit de bizi artık salladı. Dur bakalım. Yiğit'in ekranını da bir sallayalım. Yiğit'in ekranını da sallıyorum. Hazır mısınız? Yiğit Berçin. Yiğit'in ekranını da sallıyorum. <laughs> Yiğit abi yazıyor ikisi de. Bunlara, bunlara güzel bir yetki vermek istiyorum ya. Nasıl bir yetki biliyor musunuz? Hmm. Tamam, bir saniye. Şöyle bir şey yapacağım. Troll. Ama onlara verdiğim zaman büyük ihtimalle şey olacak. O yüzden bunu yapmıyorum. Şöyle bakalım bakalım efekt, pot efekti verir. Hmm. Yok, zaten iksir vermiştik. İksir verdiğimiz arkadaş öldü. Daha fazla iksir karıştırmak istemiyorum. Çünkü ikisi de çok güçlü olur. Abi seni çok seviyorum diyor. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 teşekkür ederim. Canım kankalarım. Video mu diyor? Video. Video harici trollemiyoruz zaten biliyorsunuz. Şimdi ufaktan haritanın her yerini lavla kaplamak istiyorum aslında. Şöyle ee, gittikleri her yere lavla kaplarsam sanırım birazcık ee, ortalık karışabilir. Ortalık birazcık karışabilir gittikleri her yere lav koyarsam. Şöyle arkadaşı yaktık hatta. Şöyle onu öldürmeyelim. Bir söndürelim onu iki saniye. Lan kaçma. Lan, lan ölme. Lan ne yapıyorsun? Oğlum su koymaya çalışıyorum sana. Heh. Şöyle gittikleri her yere bir gittikleri her yere bir lav yapalım. Ee, şöyle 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 sağ ol yazıyor bir de. Bu arkadaşı Yiğit birazcık korkabilir belki. Yiğit'in elinde yay var. Bir dakika. Yiğit'in elinde yay varsa eğer şeye de vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer Yiğit'in elinde yay varsa bu yayın aynısından ee, söyleyin adını Davut'a da vermemiz gerekiyor. Davut gel bakalım buraya. Al bakalım bu yayı Davut'cum. Sana da yayı verdik. En çok oklayan kazanır. Tamam şimdi. Şimdi görevlerini veriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? beş dakika içerisinde birbirinizin yatağını kırmazsanız ikinizi de elerim. Bu kadar. Görevler verilmiştir. beş dakika içerisinde birbirinizin yatağını kırmazsanız ikiniz de elenirsiniz. Şu an saate baktım. beş dakikaları var. beş dakikaları önce bakalım ilk kim birbirinin yatağını kıracak. Yalnız burada Turkuaz'ın yatağı nerede arkadaşlar? Bir troll daha mı var? Bu çocuğun yatağı nerede?
Gerçekten Turkuaz'ın yatağı nerede? Bir dakika. Oğlum bu bug. Arkadaşlar bu bilgiliğin bug. Lan ne oluyor? Çocuğun yatağı yok. Bir saniye. Buraya ben yatak koyabilir miyim acaba? Buraya ben yatak koyabilir miyim acaba? Şurada mıydı yatak? Ee, yatak neredeydi arkadaşlar? Burada olması lazım yatağın. Ee, <laughs> şey. Tamam, oyun biraz bozulmuş olabilir. O zaman Davut yiyen kedi ölmez ki. Bunu nasıl yapacağım? Ee, Turkuaz'ın yatağı olmadan bir dakika, şu suyu bir kapatabilir miyiz? Şu suyu bir kapatabilir miyiz? Tamam tamam tamam, su kapandı sanırım. Tamam, şimdi yatağa koymaya çalışacağım. Bir saniye. Sünger verir misiniz bana? Sponge. Değil, sünger. Tamam, süngeri ver bana. Burada bir Burada bir aksilik olmuş da burada bir yatak olması lazım sevgili arkadaşlar. Burada gerçekten bir yatak olması lazım. Lavda yüzmeye çalıştı mı? Ya bu sünger niye şey niye bitmiyorsa o? Heh, tamam. Buradan da ver. Tamam. Sanırım yatağı doğru yere koydum ya da emin değilim. Buraya bir sürü yatak koyuyorum. Hangisini kırabiliyorsa kırsın. Nasıl fikir? Bence on numara. Şeyin yatağı duruyor mu peki? Aa, Yiğit Berçin lavda yanarak ölüyor sürekli. Bir dakika, onu kurtarmamız lazım. Onu kurtarmamız lazım. Şöyle onu bir kurtaralım. Tamam. Tamam, sanırım Yiğit Berçin'i kurtardım arkadaşlar. Okey. Ana kırıyor. Davut yan kedi kırıyor. Davut yan kedi kırdı. Oğlum durun, ölmeyin lan iki saniye, hemen ölüyorsunuz. İksirlerini falan da içti. Bayağı sinirli yalnız. Yiğit onu görüyor. Yiğit onu görüyor ve aşağı attı. Yiğit onu gördü ve aşağı attı. Yiğit hadi bakalım. Siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın bu arada. Şeyin yatağını geri koydum. Turkuaz'ın yatağını. Yiğit'ten çok özür dilerim. Belki Yiğit çoktan onu kırmıştı ama hiç emin değilim. Acaba ben bunun rengini kırmızıyla değiştirsem Yiğit e, olayları şaşırır mı? Merak ediyorum. Şöyle bunların rengini değiştirsem şöyle. Acaba Yiğit şaşırır mı? <laughs> Bilmiyorum, hiç emin değilim. Ama bu base'de de bir sürü şey var ya. Kırmızı yün var. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet, bir daha bakıyorum. Yiğit burada takılıyor. Yok. Yiğit galiba şaşırmayacak bu sefer. Merhaba Yiğit, merhaba. Yalnız birinin yayı olması lazım. Aa, ikisi de öldü değil mi birer kere? Yaylarını kullansalardı keşke. O kadar yay vermiştim yani. Abi ok yay diyor ya. Hakkınızı kaybettiniz. İkisi de yükseliyor böyle. Bu yükselme olaylarına var ya, artık bayılıyorum ya. Gerçekten bayılıyorum yani. Heh, nereye kadar çıkacaksınız bakalım hadi. Hadi bakalım nereye kadar çıkacaksınız. Hadi ben çıkarıyorum size. Hadi bakalım ben çıkarıyorum. Daha fazla ileri gidemezsin mi? Kurucuyum ben ya. Adminim oğlum ben. Giderim tabi. Ana V S dönüyor aşağıda, bir dakika. Hoppala. Yiğit Berçin elendi. Kazanan Davut. Davut diyen kedi.
Ortaya gel V S. Şimdi ortaya gel V S dedim. V S atacağız. Hem de ben ben naked olacağım ama. Bakalım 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 kazanabilecek miyim? Sadece bir tane elime hadi şey alayım. Mavi gökyüzü kılıcı. Elime sadece bir tane mavi gökyüzü kılıcı alıyorum. Evet. Elime sadece mavi gökyüzü kılıcı alıyorum. Bir tane de şey alacağım. Altın elma alacağım kendime. Ondan sonra V S. Hadi bakalım. Hop şöyle game mode sıfıra geçelim. Hop hadi bakalım. Gel ortaya. Dal direkt. Gel ortaya dal direkt diyeceğim. Eğer beni bu şekilde keserse ki büyük ihtimalle keser arkadaş. O kadar da değildir herhalde. Ee, o kadar da iyi oynamıyorum arkadaşlar yani. Naked kesecek şekilde. Ee, arkadaşı kazanmış sayacağım. Abi yukarıda kaldım diyor. Dur kurtaralım onu. Yukarıda kaldım diyor. Kurtaralım onu. Lan oğlum yapma gel la. Tamam. Böyle yolunu açalım onun. Gelsin. E, Game mode sıfıra yazdım ve go yazdım direkt. Hadi bakalım let's go. İn aşağı. Heh, aşağı in. Aferin. Diamond seti var ve Diamond setinde de protection var. Bakalım ne olacak. Şöyle hop hop hop. Hayda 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 hayda. Davut diyen Davut diyen kedi. Oğlum dokunamadın lan bana. Hadi gel. Müsaade veriyorum biraz canı dolsun altın elma falan yesin diye de canı falan da dolmuyor. Ne yıkadım lan? Tamam elimde dokuz buçuk vuran bir kılıç olabilir ama sen de kendini güçlendirme basarak o kadar yapmışsındır herhalde. Oğlum çocuk kaçıyor gerçekten arkadaşlar. Oğlum Davut. Lan nereye kaçıyorsun? Allah bak bir tane vurdu kaç canım kaldı. Eee... <laughs> G G. G G ne yıkıttım? Orada bilerek vurmadım. Kovalamak istemedim arkadaşlar. Güzel oldu neyse şöyle lobimizi çekelim. Arkadaşlar çok fazla trollemek istemiyorum. Sonra bana kızıyorsunuz. Bence gayet keyifli ve eğlenceli, akıcı bir troll oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Bedwars Gamemode bir troll artık ne kadar istiyorsanız bilmiyorum ama ne kadar istiyorsanız o kadar like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.